Yepyeni bir Rise Online bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Bir önceki bölümü kapattıktan hemen sonra kayda girdim. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Şunu göstereyim. Sabah FT'sini yok IT'sine kalktım. Sabah IT'sini kazandık. Buradan iki tane 10x, bir tane de hemen şu kısmı gösterebilirim sizlere. Bir tane de sıra bizde olduğu için 10x kristal aldık. Karakter balıkta kalacak. Ben işteyken ve geceleri artık XP bırakmadığımız için karakter balıkta kalacak. Balık kasacağız bundan sonra. Şunları şöyle ayırabiliriz. Burada kalabilirler. Burada bir para edebilecek şu horse makareller ama bunları balıkçılığımız 10 level olduktan sonra Haggard'a geçip orada toplama yapabiliyorduk. Galiba Haggard'da 10 level'dan sonra toplama yapabiliyoruz. Bankamızda ne olmuş? 3 tane de şöyle koyduğumuz zaman 9 tane 10x 120M civarında eder. İşte şöyle birikiyor. Arkeolojiyi de kastığımız için 20 level olana kadar bunları tutuyoruz. Yavaş yavaş bölümümüze de bu şekilde başlamış olalım. Ben şimdi geçeceğim Death Valley'e. Death Valley'de şu kalep görevini yapmaya çalışacağım. Kill görevini. Yapabilirsem bir kalebe gireceğim. Çünkü millet çatır çatır yeni çıkan takılardan alıyor. Ve senden. Evet senden. Buraya denk gelmişsindir illaki. Videoya bir like'ını alırım. Like çok az atıyorsunuz abi. Like atarsanız sevinirim. Geçtik. Evet abi, öyle yaptık böyle yaptık. Hem 25 kill hem de 50 kill görevini bitirdik. Ama abi DV1 hem kalabalık hem de FPS sorununu daha düzeltmemişler. O yüzden var ya öf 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 yani. Gerçekten öf. Aşırı derecede kasıyor. Şimdi şunu da bilerek yaptım. Bundan 7 tane topladıktan sonra şu silah görevlerini şuydu galiba, bakayım. Aynen. Şunlardan bir tanesini alacağım. Ama 7 tane kim bilir ne zaman yaparım. Umarım hızlı bir şekilde yaparım. <laughs> Güzel. Devam. Kamerayı kapattım çünkü gerçekten içerisi çok sıcak ve oturulmuyor. İstanbul'da ciddi anlamda son bir haftadır 10 gündür aşırı derecede bir sıcaklık var. Akşam IT'sine de girdik, CF'sine de girdik. CF'yi de kaybettik, IT'yi de kaybettik. IT'yi kaybetmemizin en büyük sebebi partide 6 kişiydik çünkü. 6 kişi olduğumuz için CF'yi kaybettik. İçeriden bir tane green kaybettiğimiz için de bir tane şuradan green kristal aldık. Ben şimdi geçiyorum Dorian'a. Dorian'da hard kalep için. Parti bulayım. Hard kalebi de aradan çıkartalım. Sonra diğer zindana gireriz. Uzun uzun aradan sonra ilk defa hard kalebe girdim. Ve buraya kadar herhangi bir drop alamadık maalesef. Bakalım kalep boss'umuz düştüğü zaman herhangi bir drop alabilecek miyiz? Partide tek price benim. Evet. Bakalım herhangi bir drop alanımız var mı? Theoden aldı. Brawler's Ring aldı. Heroter aldı. Yine Brawler's Ring. Bize attı mı? Ulan bize at, ulan bize de at be. Bari şu Ancient'ten at. Kahpe. Kahpe şerefsiz ya.
Bari bize at be. Evet, bugün eve biraz değil bayağı geç geldim. Saat 11 gibi falan geldim. Saati zaten şu anda görebiliyorsunuz. Günlerden cumartesi. Yarın pazar, Allah'tan izinliyim. Karakter de gördüğünüz gibi şöyle bayağıdır. Dün geceden beri 24 saatten fazladır. Burada balık tutuyor. Balığımız da 8 level olmuş. Bayağı da bir horse makarel kasmışız. Gayet güzel, temiz. Şimdi bunu ayırabilirim buradan. Biz her bölüm ne yapıyorduk? Geçtiğimiz bölüm yaptık. Bu bölüm yapmayı unuttuk. Artı 1'den artı 6'ya item basıyorduk. Şöyle 12'den bir alayım. Şunu bir artı 6'ya kaktırmaya çalışalım. Geçerse güzel olur. 50M civarında bir satışı var. Yanarsa da canımız sağ olsun. Her bölüm bir tane böyle bu şekilde para kaybetsek de deneyeceğiz. Geldik demircimizin başına. Şöyle hızlı bir şekilde artı 4'e kadar sallayalım. Tamam. Artı 3. Şöyle artı 4 oldu. Buradaki arkadaşlar ne kadarmış? 1300 ver abi. Bir şey olmaz. Her türlü girecek zaten bize. Kaçarı yok. Haydi oğlum artı 5 gelir misin? Artı 5 gelirsen artı 6'ya da göndeririz. Ufak bir heyecan yaşarız. Güzel. Artı 5 de oldu. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Bir tane ön izleme. Çat çat. Hemen vurduk. Burada ne satıyormuş arkadaş? Bu neymiş? Dagger of Balance. Yakmışız. Güzel. Allah bereket versin. 15M kaçtı bize. Yani geçsen şurada güzel bir 30M minimum kar etsek fena mı olur? Ama olmuyor. Bizde olmuyor maalesef. Şöyle gördüğünüz gibi Diabolic Dragon'u düşürmek üzereyiz. Ama abi şurada bak kaç dakika oldu. 15 dakika falan oldu. 15 dakikadır dungeon'dayım. Ve harbiden 20 dakikadır da bilgisayar başındayım. Vallahi terledim. Ya İstanbul o kadar sıcak ki son bir haftadır bilgisayar başında oturamıyorsun. Bu neymiş ya? Bize bir ödüllendir de. Ver güzel bir drop artık. Lütfen. Rica ediyorum. Çünkü bir aydan fazla oldu. Herhangi bir drop alamıyoruz. Sadece içeriden skill book aldık. Şimdi şöyle yapıyoruz. Canım benim biraz para kaybetmek istedi. Hemen sponsorumuzdan 1 GB para çekeceğiz. Hatta siparişi verdim. Gelir şimdi. Şöyle yapmak istiyorum. Bu War Sky'ları gördünüz. 11M'e satılıyor artı 1'leri. Artı 6'ları da 55M. 6 tane ekleme yapabilirim. En az 2 tanesi geçse kâra geçirir bizi artı 6. Evet, 6 tane War Sky'ımızı çektik. 24 tane de Epic Upgrade Scroll çektik. Ben şunları çok hızlıdan bir artı 3 yapayım. Tamam, hepsi artı 3 oldu. Bakalım artı 4'e kayıp verecek miyiz? Şöyle 1, şöyle 2, 3, 3'te 3, 4, hemen şurada bam. Evet. Lan ben 6 tane değil 5 tane çekmişim. Evet. 6 tane çekseymişim para yetmezmiş zaten. Ben de diyorum bu işte bir terslik var ama 6 tane olarak hesaplıyorum sürekli. Her neyse. Artı 5'e başlayalım. Bakalım 5 taneden kaç tane artı 5 alabileceğiz. İlkini gönderdim. Geldi. İkinci. Şurada. Bam bam. Evet. Onu da verdin. Süper gidiyorsun. Bam. Evet. Bir tane gitmesi lazımdı. Değil mi? Ama bir taneden fazla yapmazsan sevinirim. Artı 5'e.
Güzel. 4, üçüncüyü aldık. Seni de şurada gönderdim. 5'te 4 bizi paklar. Yani. Keşke bunda da demirciye alıp gitme olsa. Güzel olurdu. Heyecanlı olurdu. Şimdi bizim buradan en az 2 tane almamız lazım ki kâra geçebilelim. 3'te 2 artı 6 verir mi? Bakalım tekten geliyor mu? Bam bam. Lanet. Lanet. Bu arada bir tane geçerse o bir taneyi de artı 7'ye gönderirim. Dedim ya, batmak yani. Biraz para kaybedesim vardı. İyi. İlkini verdi. Gayet güzel. Bunu da verirsem ben amacıma, isteğime gayet ulaşmış bir şekilde sana teşekkür edip demirciden şimdilik gidebilirim. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi 51, 52M. Hadi 51M geldi diyelim. Üstümüze 102M yapıyor. 13M gibi bir şey, 13-14M gibi bir şey kârdayız. Artı 7'leri ne kadarmış? Bir gaflete düşer miyiz diye düşünüyorum. 120M'miş. Yani şimdi ikisinden birisi artı 7'ye geçse çok da kâra geçirmez bizi. Ben ikisini de artı 7'ye göndereceğim yani. Tekten alırsak ikinciyi göndermem de. İlkini yakarsak ikinciyi de sallarım herhalde. Her türlü sallarım yani. Haydi bismillah diyelim. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Gönderdim bunu artı 7'ye. Yanarsan yani seni gönderdim o zaman. İyi. Tamam. Haydi oğlum. Tek de tek kalemde bize ver. Çok güzel kâra geçmiş oluruz. Tek de lütfen. Tek isteğim ya. Hiç şöyle bir şeyle karşılaşmadım. Bir kere yüzümüzü yap güldür. Ne olur ki ya. Haydi babanın kemiği gönderdim. Anana avradını yani. Gerçekten anana avradını yani. Hiç yani. Hiç tekte yapmıyor bunu. Artı 8'e şunu yakalım. Gel bari sen gel. Haydi babanın kemiği. Battık mı 20 emcik kârda mıyız yoksa? Bam! Çekildim. Belki geçtiyse bu iteme PM gelir. Evet. PM gelmediğine göre Doğan kişisi ne zaman upgrade'den kâr edebilmiş? Ne zaman yüzü gülmüş ki? Yani bak. Yok. Ne zaman Doğan kişisinin yüzü gülmüş ki? Ne zaman yani? Kumardan yana hiçbir şekilde şansımız gülmüyor. Gerçekten gülmüyor. Dün geceki yaptığımız upgrade'den sonra patladık ya hani. Az önce izlediniz zaten siz. Ben karakteri pazara bıraktım. Bu kasmış olduğumuz 10x kristaller ve diğer kristaller vardı. Onları satmışız. Üzerimizde 130'dan para birikmiş. Ben premiumumu vesaire çektim. Bundan sonra tamamıyla birikim yapmaya ve farm atmaya devam edeceğiz. Şimdi Death Valley'e çıkmıyorum. Death Valley'de çok güzel farmlar atılabilir tabii ki elbette. Ama Death Valley'de şu anda hem çok kalabalık hem de aşırı derecede bir FPS sorunu var. Ben de geldim. Burada gördüğünüz gibi bir Mountain Harpy slotu buldum.
Biraz burada AFK şekilde farm atsın. Haggard 3'teyiz. Bakalım herhangi bir güzel drop alabilecek miyiz ya da ne bırakacak. Üzerimdeki parayı sıfırladım. Slotu zaten çok rahat bir şekilde dönüyor. Bilgisayarda sıcaktan oturamadığımız için maalesef ki <laughs> bu şekilde akşama kadar farm atmasını istiyorum karakterin. O yüzden burada bayağı bir bırakacağım. 1,5 saat olmuş. Şöyle de gösterebilirim şuradan. 1,5 saattir drop olarak burada yansıyor. Şurayı göstereyim sizlere. Tamam, çer çöp atıyor. 2 tane Sunshard atmış. Herhangi bir Epic SC veya Unique SC alamamışız slottan. Bu şekilde elit parçaları atıyor. Bunları zaten hani Rogue'leri kaldırırız ya da pazara koyarız ya da ilerleyen zamanlarda basmaya çalışırız. Ve Heavy Plate parçaları atıyor. Heavy Plate parçalarını artı 7 yaparsak onlar da ufak tefek güzel getiriler sağlıyor. Evet. Kaç saatlik farm diyebiliriz. Şöyle tonumuzu bir atalım diyeceğim ama burada 3,5 saat gösteriyor. 8 saattir karakter Mountain Harpy'de farmda. Gittim geldim, üstünü boşalttım, bankaya bıraktım çıkanları vesaire vesaire. Saatte 1M gibi bir şey kasmış gördüğüm kadarıyla. Bankaya geçelim. Bir bankaya da bakalım. Earthshaker hem de Golden Snake'de atıyormuş. Onlar da ufak tefek 1M, 500K, 600K civarında para ediyor. Şöyle ikinci mi? Üçüncü, tabii ikinci sayfamızı full Rogue FP'lerle doldurduk. 3 tane Earthshaker atmış. Bir de buraya yerleştirmiştim. Yani bunların hepsini artı 7'ye deneyeceğim. Ama saat çok geç oldu. Ne bir zindan yaptım ne başka bir şey. Aslında şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Uzun zamandır içerik üretmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Normal iş hayatımda da içerik üretimi yapıyorum. Şunu fark ettim. Bu akşam işte birkaç aile dostumuz, akrabamız geldi. Onlarla oturduk, bayağı bir sohbet muhabbet ettik. Şunu fark ettim abi. Hani o kadar bazı şeylere kaptırmışız ki kendimizi. Hani birçok şeyden zevk almayı veya ne bileyim keyif almayı unutmuşuz. Gerçekten unutmuşuz. Yani dostlarla oturup sohbet muhabbet etmeyi, hayat gailesinden o kadar çok vakit bırakmamışız ki biraz üzücü olduğunu öğrendim. Aslında bu akşam bilgisayara çok fazla oturmayıp vakit geçirmemem de bundan kaynaklı oldu biraz da. Çünkü orada otururken sohbet muhabbet ederken bir şeylerden ciddi anlamda keyif aldığımı unutmuşum. Onu hatırladım. Ve bu bana o kadar çok zevk verdi ki, keyif verdi ki bu akşam onlarla oturup sohbet etmek. Özlemişim yani. Gerçekten özlemişim. Bunu ciddi anlamda bu kısma denk geleniniz varsa, tabii ki yaşım 30'a varmak üzere, 7 yıldır bu kanalın Bir şeylerini yapmaya etmeye çalışıyorum. Eğer siz de bilgisayarda çok vakit geçiriyorsanız, ailenizden uzaklaşıyorsanız, ailenizi unutuyorsanız, kendinizi unutuyorsanız bir ufak nacizane tavsiyem, bunu yapmamaya gayret gösterin. O olacaktır tek diyeceğim. Onun haricinde gelecek olursak işte şöyle kastık, böyle kastık, şu kadar saatte bunu yaptık, şunu ettik demek doğru olmayacaktır. Şöyle satılabilecek olanları üzerime alayım. 3 tane Earthshaker, 2 tane Golden Snake ve basılabilecek bir sürü Elite ve FP diyelim bunlara. Bunlar var. Bunları da yavaş yavaş satarız. İşte ufak tefek gelir sağlamış olduk. En azından rol süresi de buraya doğru yere gitti diyelim. Güzel oldu ya, keyifli oldu. Güzel farkındalık yaşadığım bir geceydi, akşamdı. Allah herkese bunu nasip etsin diyelim. Evet, bu akşam işlerim biraz erken bitti. Eve biraz erken geldim. Şöyle gördüğünüz gibi Diabolic Dragon'u düşüreceğiz İnşallah. Herhangi bir drop alabilecek miyiz? Artık Farm Premium'dayız. Bize bir tane drop vermen gerekiyor. Vallahi yaklaşık bir aydır aralıksız drop alamıyorum. Gerçekten drop yok. Hop. <laughs> Lan seni. <laughs> Akşam CF'sine giriş yaptık. Partimiz gayet sağlam gözüküyor. Şu arkadaşı vursanıza be. Ben şuraya bir atak kırma alayım. Şu arkadaşa da vurun. Ben şöyle bir hel alayım kendime. Kendime kür almama gerek kalmadı. Daha yeni yazdı partiye atıyorum diye. Yani bu partiyi her türlü bence keseriz ya. Çok fazla bir şansların olacağını sanmıyorum. 3 tane priz. Diğeri de DB. O da dolduruyor. Aldık ya buradan bence kutumuzu. Tam da dediğim gibi oldu. Herhangi bir değişiklik olmadı. Son olarak Mono'yu kestik ve kazandık CF'mizi. Evet, gördüğünüz gibi KS atamadık. Maalesef ki kaybettik. 2 tane Green Crystal aldık. Sağlık olsun. Canımız sağ olsun diyelim. Bu arada kaç kayıttır giriyorum. Orada 1000 RR diye bir arkadaş var. Ona da buradan selam göndermiş olalım. Her kayda girdiğimizde unuttuk. Ona da buradan selam olsun. Evet, bu akşamın zindan dropları da şöyle göstereyim. Bir tane Epic, bir tane Skill Book. Gold Chest'imizi kazanmıştık zaten. Buraya da yavaş yavaş yine kristalleri biriktirmeye başlayacağız. Kaybettik maalesef. Bir tane de Unique SC kastık diyebiliriz. Kaç paramız var? 107 paramız var. Yavaş yavaş biriktirmeye devam edeceğiz. Biriktirdikçe artık premiumu kendi cebimizden aldık zaten. Şimdi gideceğim ben toplama yapacağım ama bu bölümün de bu şekilde sonuna gelmiş olacağım. Bu bölümün de bu şekilde sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.